Merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Zeynep'in çantasında ne var çekiyoruz.
Evet.
Ben de hiç görmedim. Merak da ediyorum. Hadi bakayım.
Tamam, açıyorum. İlk önce bu büyük yerden başlayacağım.
Başla. Biz birazcık etkinlik falan da yaptık. Onun için eşyalar da vardır.
Evet, burada bir tane sağ, sahne <laughs> kalemlik var böyle.
Kalemlik. İçini göster.
Ne?
Hmm, şöyle.
Direkt böyle. Üçüncü sınıfız.
Ben kapatayım, sana göster.
Kapat kanka.
Şöyle tavşanlı.
Şöyle bir tane dosya. İngilizce dosyası. Çünkü İngilizce ödevini yaptık burada.
Evet, etkinlik.
Ee, hı hı. Büktüm çünkü bu çantaya sığmıyordu. Şimdi bir sürpriz yok.
Acaba ne sürpriz diyor.
Çok <laughs>
Toka. Bu mu sürpriz?
El kremi.
El kremi.
Tabii ki de BİM'den aldım.
Güzel kokuyor.
Evet.
Kokluyorum.
Şöyle bir tane gloss durun. Göstereyim.
Oha, çok güzel kokuyor.
Şöyle bunu bunu gratisten aldım. Ay şey gratis demişim. Watsons'tan aldım bunu. A V M'deki.
Dudağını sür istersen.
Tamam. Ama şey olunca çok fazla geliyor. O yüzden
Bu ses çok rahatlatıyor insanı.
evet. Bu kadar biraz fazla geldi. Çok fazla olduğu için şey öyle şey yapayım. Evet, başka bir şey yok. Bekleyin, gloss'uma bakacağım. Normalde ayna, ayna da ekle, ekleyecektim ama işte.
Burası da boş.
Çok güzel oldu gloss.
Demek ki bu kadarmış.
Hı hı.
Anlatayım, şöyle gösteriyorum.
Evet ama çok güzel.
Krem.
Bu arada bu el kremi aşırı güzel. BİM'den aldım ama olsun. Ama o kadar güzel kokuyor ki.
Gloss.
Ah.
Toka.
Toka. Tabii ki de.
El salı.
Evet. İngilizce dosyası. Şimdi bunları beraber A S M R yaparak koyacağız, tamam mı? Şimdi ilk önce el kreminden başlayalım. Sen gloss'u yap kanka. Kanka neden hep ana olarak ben sanki kanalın sahibiymişim gibi yapıyorum, baksana.
Benimkinden çok ses çıkmıyor. Şöyle yapayım.
Biraz da rahatlatalım. İki dakika olmuş kanka. Tamam. Şimdi toka var. Böyle.
Elime takmamış.
Bir şey olmaz kanka. Böyle gloss'um güzel olmuş mu? Biraz fazla geldi ama olsun.
Tavşanlı. Ben bunun arkasıyla yapıyorum.
Böyle koyuyoruz.
<laughs>
Çok tatlı.
Ama neden sizce?
İçini tam gösteremeyiz.
Dudak ürünlerinin kokusunu çok seviyorum. Bir kokla.
Ben de bayılıyorum. Çilek gibi kokuyor.
Evet.
Şurada gördüğünüz gibi boyalar. Burada
Böyle işte. Bu arada Ada ve Ada ve Ege kanalına abone olursanız sevinirim.
kırmızı kalemle normal kalem. Ben de. Ve bizim.
Sınıf arkadaşım. Sınıfa, sınıf arkadaşımız.
Şöyle bir tane büyük boy kilit var. Kilit simgesi.
Umarım Ada bu, bu videoyu görür.
Bant.
Çok istiyorum çünkü görmesini.
Bant. Kaz.
Kanka <laughs> onu ben yanlışlıkla şey şey okul şeye <laughs> geri yapıştırıyorum çünkü yapmaya üşeniyorum.
Sonra bakın ben.
Güzel olmuşmuşuz bu arada. Bekle lan. Hadi. Ah, şimdi sıra.
Hop. Buradayız.
Evet. Geri geldik.
Hop buradayız.
<laughs> Neyse. Tamam. Kalemliği niye kapatmıyorum kanka?
Şurada.
Bu arada az sonra vlog çekelim mi?
Bilmiyorum.
Bence çekelim arkadaşlar. Az sonra Güneş'in kanalında, yani bu kanalda vlog gelecek belki.
Güneş ve Eva'ya.
Belki. Evet.
Eva bilmiyorum. Eva'yı görebilir misiniz?
Bence Eva gelmez bu arada.
Dükkanda bazen oluyor, bazen görüşemiyoruz.
Bence Eva gelmeyecek bu arada. Neden Zeynep yok? Ben neden yok?
Sen buradasın.
Hayır, kanal ismi. Bence kan kanka kanal ismini ne yap biliyor musun? Güneş'in Dünyası gibi bir şey yap.
Ya Allah'ım ya.
Hani çocuk çocuk kanalısın ya hani. Kanka. Kanka.
Bakın burada neler var.
Götümü bari kapat. Evet, squishy var arkadaşlar.
Şimdi bunlardan da A S M R yapmaya çalışacağız. Hangisi avokadolu?
Avokado, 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 avokado.
Ya Allah'ım taktı buna ya.
<laughs> Ama gölge kırtasiyeden olanlar çok güzel yapıyor.
Bekleyin getiriyorum. Allah düşürdük sizi.
Kanka.
Ayağım değmedi. De, yataktayız o yüzden. Ben.
Yatakayız. Oda turu da gelsin mi bu arada?
Şöyle.
Arkadaşlar Güneş izin verirse bu arada oda turu da gelecek. Gelsin mi oda turu?
Bilmiyorum. O zaman bir, iki, üç.
Hanımefendi iki, üç. Bay bay.
A S M R. Size bye bye dedi.
Evet.
Siz görmek istemiyor.
Ya istiyorum kanka.
Şakasına. Şaka.
<laughs> Oh.
Lan yapma.
Wow.
Bakın şimdi şöyle göstereyim. Patili squish'imiz. Avokadolu. Şöyle.
Ha, Akas neydi lan o kanalın adı? Bir tane A S M R kanalı vardı. Onu ben çok, çok izliyorum. Ne oldu kanka?
Hiç.
<laughs> Neden yapıyor? Kuzenimin kardeşi iki yaşında, tamam mı? Şöyle yapıyor bakın. Durduk yere şöyle yapıyor. Bana abisine ua diyor.
Aa!
Abisine ua diyor.
O zaman ne yapıyoruz? Bu kanalı takip ediyoruz.
Hayır kanka, abone olacaklar kanka.
Bildirimleri, bildirimleri açıyoruz.
Sepet adam.
Beğenip abone olmayı unutmuyoruz.
Evet kanka, takip edebilir. <laughs> Takip edemezler kanka. O da turu da gelecek, vlog da gelecek. Bunu nokta.
Oh.
Tamam mı? Bay bay.
Öptüm.
Bay bay. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.
<laughs> Bay bay.